Show Ana Haber başlıyor sayın seyirciler. Günün en sıcak gelişmelerini aktaracağız efendim. Malum Kartalkaya'dan yükselen alevler tüm Türkiye'nin yüreğini yaktı ve yakmaya da devam ediyor. Yangın söndürüldü. Soğutma çalışmaları tamamlandı ama hepimizin içinde bir kor ateş kaldı. Felaketin yaşandığı otelde kalan, karne sevinci yaşayan onlarca çocuk, anneleri, babaları, sporcular, toplam 238 kişi uykudayken bir anda cehennemin ortasında kaldı ve ne yazık ki 76 canımız gitti. 51 kişi ise yaralı kurtuldu.
İçeri girdim. Çok yoğun duman vardı. İçeride ben bizzat kendim yolu bulamadım. Dışarı çıktım.
Birkaç saat sonra uyanıp kayağa çıkacak, aileleriyle mutlu anılar biriktireceklerdi. Ama facia hepsini uykuda yakaladı. Onlarca kişi ateş çemberinde sıkışıp kaldı.
Maalesef vefat eden canımız 76. Mekanları cennet olsun.
Yarı yıl tatilini fırsat bilen aileler, çoluk çocuk Bolu'daki bu otelin yolunu tutmuştu. Ama dün sabaha karşı 3 sıralarında facianın adımları duyuldu. Restoran bölümünden çıktığı düşünülen yangın hızla tüm katlara yayılmaya başladı.
Yüzüme bir maske aldım. Yüzümdeki maskeyi ıslattım. İçeri girdim. Aşağı doğru eğildim. Hafif bir oksijen alma yeri oluşturdum kendime.
Büyük ihtimalle dördüncü kattaki restorandan başladı. Çünkü yangın oradan çıktı. Sabah kahvaltısı için hazırlık yapıyorlarmış.
238 müşterinin bulunduğu 12 katlı ahşap otel alev alev yanarken giriş katlarda bulunan tatilciler hızla dışarı kaçtı. Ama üst katlardakiler o kadar şanslı değildi.
Alevleri gören çevre otellerde çalışanlar hemen yardıma koştular. İşte bu yatakları hemen çatıların üstlerine attılar. Çünkü yukarıda alevlerden kurtulmak isteyenler kendilerini o sırada aşağı atmaya çalışıyordu.
Biz 3. kattaydık. Gece eşim uyandı. Duman kokusuna uyandık. Ben panikle kalktım.
Canını kurtaranlar mahsur kalanlara yardıma koştu.
Hazırda 30 personele yakın ilk müdahaleleri yaptık. Yaklaşık 25 metre 30 metre merdivenler ile ilk ikinci kattan tahliyelere başladık kendi imkanlarımızla. Yaklaşık 25 kişiye kadar kurtardık.
Ekipler 4.15'te bölgeye ulaştı. Çevre illerden de takviye ekipler gönderildi. Otele ön cepheden girildi. Yamaca bakan arka kısmına müdahale ise kolay olmadı.
Yanıma iki çocuk aldım.
Çocukların ailesini de arkamdan flaş tutarak beni takip edin dedim.
Gün ağardı ama alevler bir türlü sönmedi. Kurtarma çalışmaları saatler sürdü. İlk müdahaleler kurulan Sahra Hastanesi'nde yapıldı.
Yangın var sesine kalktım. Ondan sonra dışarıya çıktığımda dumandı her yer.
İki oda ileriye gidemedik, nefesimiz kesildi.
Facianın sonucu çok ağır oldu. Aralarında çocukların ve sporcuların da olduğu 76 canımız yitip gitti. Onlarcası yaralandı.
Lobiye doğru koştuk. Yangının kaynağını da bilmiyoruz. Alevleri görünce, dumanları görünce aşağı indik.
Alevler 13,5 saatin sonunda kontrol altına alındı.
Otelin bu kısmı tamamen küle dönmüş durumda. Şu anda içeri girdik biz de. Bakın burası bir restoran bölümüymüş anladığımız kadarıyla. Ve tamamen kullanılmaz hale gelmiş. Her şey küle dönmüş durumda. Masalar, sandalyeler, kaşıklar, çatallar ve mutfak bölümü bu şekilde.
Hayatını kaybedenlerin araçları bölgeden kaldırıldı. Geriye ise koca bir enkaz, tamamlanmamış hikayeler, yüreği yangın yerine dönmüş milyonlar kaldı. Beyaz cennetten kapkara dumanlar yükselirken keyfinden ödün vermeyenler de vardı. Facianın hemen yanı başında onca ölünün arasında kimileri için eğlence devam etti. Görüntüler insanlıktan utandırdı.
76 canımızı hayattan koparan yangın faciası sonrası akıllarda pek çok soru var. Yangın nasıl büyük bir felakete dönüştü? Güvenlik önlemleri var mıydı? Varsa neden devreye girmedi? Görgü tanıklarının anlattıkları ve ilk bulgular ne yazık ki oteldeki ihmaller zincirini gözler önüne serdi.
Otel yetersiz bir otel. Adam akıllı bir yangın merdiveni yok. Katlarda yangın tüpleri yok. Yangın alarmları çalışmıyor.
Ahşap kaplamalar yangını hızlandırdı, alarm ve duman dedektörleri çalışmadı. İçerideki yangın merdivenine ise kimse ulaşamadı. Yangın faciasından kurtulanların anlattıkları kan dondurdu. İddiaya göre faciaya ihmaller zinciri neden olmuştu.
Alarm bile çalmadı. Öyle bir gelir geçer bir şey sandık çünkü dumanı görüyoruz ama alarm yok.
Dehşet Oteli Kartalkaya'da aynı tepede bulunan sözde lüks 5 otelden biriydi. Göz alıcı tanıtımları 29.674 liralık gecelik konaklamasıyla her yıl binlerce tatilciyi ağırlıyordu.
Kayak pistleri çok harika oldu şu anda. Otel hazırlıklarını yaptı, misafirleri bekliyor.
Otel yetkilisi daha birkaç gün önce bu röportajı vermişti ama aslında hiçbir hazırlık yoktu. Felakete yol açan da alınmayan önlemler oldu.
Otelin
Yani bir talimatı falan yok yani. İçeride yangın merdiveni yok. Varsa içeride yani. Yangın fiskesi yok. Yangın tüpü yok.
İddiaya göre yangın başladıktan sonra alarm olmasına rağmen çalışmamıştı. Kimi çığlıklara, kimi de duman kokusuna uyandı.
Çoğu çalışmadı. Var ama çalışmıyor. Hani insanların çoğu zaten dumandan öldü.
Bir diğer iddia ise yağmurlama şeklindeki yangın söndürme sisteminin devreye girmemesiydi.
Ahşap bir bina, ahşap bir binada yangın alarmı dahi yok. Yangın alarmı olsa hani bu kadar insan vefat etmezdi.
Binada katlar arasında olması gereken kaçış yolunun bulunmadığı 2500 kişi kapasiteli bölgede 5 otel olmasına rağmen tek bir itfaiye aracının bile konuşlanmadığı da ileri sürüldü. Oteldeki yangın merdivenleri de tartışma konusu oldu. Binada iki yangın merdiveni bulunuyordu ancak ikisi de otelin içindeydi. Tatilciler iddiaya göre o merdivenlere içeriği saran yoğun duman nedeniyle ulaşamamıştı.
Bir 10-15 adım attık ama gidilmiyordu. Zaten yangın merdivenine de hani gidilebilir miydi, hani o dumanda şeyde onu da bilmiyorum.
Facianın ardından enkaza dönen otelin yangın merdiveni böyle görüntülendi.
Otelin içinde bulunan aktif kullanılan yangın merdiveninin aşağı doğru iniyoruz.
Oysa hemen yanı başındaki 4 otelin yangın merdivenleri binanın dışındaydı. 76 can kaybıyla biten facia ile ilgili Bolu Cumhuriyet Başsavcısıyla 5 Cumhuriyet Savcısı ve bilirkişi heyeti görevlendirildi. Yangının sebebi ihmal ve kusurlara ilişkin inceleme başlatıldı. Yangınla ilgili şu ana kadar 11 kişi de gözaltına alındı. O isimler arasında Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener, İtfaiye Müdür Vekili Kenan Coşkun ve otelin işletmecisi de bulunuyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la eşi Emine Erdoğan da bugün Bolu'daydı. Gültekin ailesi son yolculuğuna uğurlanırken Erdoğan duygusal anlar yaşadı. Canımız ve yüreğimiz yandı dedi.
Allahu Ekber. Canımız yandı, yüreğimiz yandı.
Önce cenazeye, ardından taziye evine gitti. Cumhurbaşkanı Erdoğan Gültekin ailesine veda ederken duygusal anlar yaşadı. Gözyaşlarını tutamadı.
Mehmet Bey benim milletvekili arkadaşım olarak parlamentoda görev ifa ettik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti'nin Kurucular Kurulu üyesi Habibe Güner'i ve eski AK Parti Bolu Milletvekili Mehmet Güner'i acı günlerinde yalnız bırakmadı.
Ailece uzun yıllar bir dostluğumuz, kardeşliğimiz söz konusuydu, vardı. Ve tabii şimdi bir komşuluk hakkını da ifa etmek için bugün buradayız.
Erdoğan tabutlara da omuz verdi. Defin işlemleri sırasında gözyaşlarına hakim olamadı. Duygusal anları objektiflere böyle yansıdı.
Erdoğan taziye evine de gittikten sonra Ankara'ya döndü. Beştepe'de yılın ilk Milli Güvenlik Kurulu'nu topladı. Suriye'deki yeni dönem, Gazze'deki ateşkes ve terörle mücadelede atılacak yeni adımlar masaya yatırıldı.
Türkiye Kartalkaya faciasının yasını tutarken Bolu'dan Konya'ya, İstanbul'dan Ankara'ya birçok şehirden cenazeler kalktı bugün. Anneler, babalar, evlatlar, kara gecede yitip giden o canlar son yolculuklarına uğurlandı ve gözyaşları sel olup aktı.
Kimi eşine, kimi evladına, kimi annesine babasına ağladı. 85 milyonun yüreği yandı.
Anne biz buradan çıkamayacağız, hakkınızı helal edin, beni kurtarın, bizi kurtarın anne demiş. Yetişemedim diyor annesi.
Otel faciasında yitip giden canlar gözyaşlarıyla son yolculuklarına uğurlandı. O dehşette hayatını kaybeden Gültekin ailesi, 3 çocuklu çift Doğu Türkistanlı küçük bir kızı evlat edinmiş, Sümeyye ismini vermişti. Yavrucağı kucağına açan anne baba onu kuzucuk diye severdi. Okul yarı yıl tatiline girince genç çift çocukları ve Bilal Gültekin'in iki kardeşiyle birlikte Kartalkaya'daki otele gitti.
Pazartesi yani 3 geceliğine gitmişler. Salı döneceklermiş.
Hastanede acilde doktordu. Çok merhametli bir doktordu.
Kabus sırasında Zehra Sena Gültekin'le eşi telefonlarına sarıldı.
Bilal ve Sena Gültekin çifti alevlerin farkına varır varmaz annelerini sırayla aradılar ve itfaiye istediler. Bir süre sonra tekrar aradıklarında bu sefer helallik istiyorlardı.
8 kişilik ailenin Bolu'daki cenazesine Cumhurbaşkanı Erdoğan da katıldı. Törende gözyaşları sel olup aktı. 11 yaşındaki ikizler Sedat ve Vedat, 9 yaşındaki Esat, öğretmen anne Habibe ve doktor baba Ahmet Çetiz'le birlikte sömestr tatili için o otele gitmişti. Ama 5 kişilik Çetiz ailesinden geriye kimse kalmadı. Cenaze törenine CHP lideri Özel'le Çalışma Bakanı Işıkhan da katıldı. Vergi uzmanı ve yazar Nedim Türkmen, eşi ve iki evladıyla birlikte Kartalkaya'daydı. Yangın oteli sardığında kızı Aladora sosyal medya hesabından "Ailemden haber yok, yangında mahsuruz, acil yardım" yazarak paylaşım yapmıştı.
Bizimkiler tepelerden inememişler. Benim canım torunum hala mesaj çekiyor. Varamadan boğuldular herhalde.
Çok fazla acı, sayısız hikaye var Bolu'daki yangın faciasında. Gazeteci Nedim Türkmen, eşi Ayşe Neva Türkmen ve iki evladının hikayesi de son buldu o faciada. Şimdi veda zamanı sevenlerinin omuzlarında.
Kardeşim dünya izi bir insandı. Sıra bendeydi ama o gitti.
17 yaşındaki Özüm Karataşlı da facianın yaşandığı otelde ailesiyle birlikteydi.
17 yaşındaki genç kız yangını gördü, anne ve babasını uyandırdı. Panikle odadan çıkarken farklı bir yöne gitti. Anne ve babasının hayatını kurtardı ama kendisi hayatını kaybetti. Şu anda da cenaze namazı kılınıyor.
Çarşafları sarktık aşağı. Bir meleğimi kaybettim.
Tatil için Kartalkaya'da olan Seha Müge Turan ve küçük kızı Alya Turan da facianın ortasında kaldı.
Seha Müge Turan'ın eşi Tolga Turan büyük kızıyla Kilyos'taki evlerindeydi. Yangının çıkmasıyla birlikte Seha Müge Turan küçük kızıyla eşini aradı ve yardım istedi. İşte o telefon konuşması çiftin yaptığı son telefon konuşması oldu.
Yaşamını yitiren anne kız Kilyos'ta defnedildi. Özyeğin Üniversitesi İşletme Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Atakan Yalçın da ailesiyle birlikte oteldeydi. Yangın sırasında eşi çocuklarından birini alarak dışarı çıkmayı başardı. Dekanla 11 yaşındaki kızındansa acı haber geldi. Ceren Yaman ve kızı Lalin Yaman'ın kayak tatili de kabusla bitti.
Okul tatili dolayısıyla 2 gün kalacaklardı. En son herhalde eşiyle görüşmüş, koridorda olduklarını söylemişler.
Faciada Bolulu iş kadını Ceren Yaman ve 16 yaşındaki Lalin de hayatını kaybetti.
25 yaşındaki Esra Nazik daha bir ay önce otelde çalışmaya başlamıştı. Babası cenazesini Ankara'da Adli Tıp Kurumu'ndan gözyaşlarıyla teslim aldı. Memleketi Konya'ya götürdü.
Yanıyoruz, niye yardıma gelmiyorsunuz falan gibisine.
51 yaşındaki baba Yılmaz Sarıtaş da kızı Nehir ve oğlu Doruk'la gitmişti tatile. Alevlere otelin 9. katında yakalandılar.
Yılmaz çocukluğu bizim yanımıza geçti.
13 yaşındaki Doruk'un kayak yaparken çekilen bu son görüntüleri kaldı geride. Baba Yılmaz Sarıtaş'ınsa Ankara'daki büyükelçilik saldırısından sağ kurtulduğu ortaya çıktı. Modacı kızı Feray Kanpolat'la 14 yaşındaki kızı da yangında hayatını kaybetti. Kimlik tespiti için DNA örneği veren acılı anne isyan etti.
Ben bu yaşta bu acıları tatile giden çocuklarımla yaşamamalıydım. Bunu görmemeliydim bu yaşta. Benim taptaze filizlerim ölmemeliydi.
Lise öğrencisi Eren Bağcı 15 yaşındaydı. Arkadaşlarıyla birlikte gittiği kayak tatilinde yaşamını yitirdi.
Hayatını kaybedenler arasında Can Tokcan'la birlikte kardeşi Atıl Enis Tokcan da vardı. Evlatlarını karne tatiline götüren kardeşler oğullarıyla birlikte can verdi. 27 yaşındaki aşçı Eslem Uyanık yılbaşından önce otelin restoranında işe başlamıştı. Yangına 12. katta yakalanıp can veren talihsiz genç kadının cenazesi memleketi Kayseri'de defnedildi. Otelde hemşire olarak çalışan 24 yaşındaki Dilara Ermanoğlu da faciada hayatını kaybetti. Kızının ölüm haberini alan babası dün hastane önünde kalp krizi geçirdi.
Ben çalıştım otelde. Orada yatıyorum benim yanımda. Sonra oradaki otelde yer verdiler, oraya geçtim. Bu benim için oraya geldim.
Bugünse evladını gözyaşlarıyla Mardin'de toprağa verdi. İzmirli diş hekimi, öğretim üyesi Kübra Tonguç Altın ve 4. sınıfa giden kızı Alya Altın faciada yaşamını yitirdi. Baba Hilmi Altınsa yaralı kurtarıldı. Burcu Filiz Kıvanç Güngör çifti de iki çocuğuyla birlikte sömestr tatili için Kartalkaya'ya gitmişti. Dördü de alev kapanından çıkamadı. Fenerbahçeli 11 yaşındaki sporcu Vediye Nil Apak ve annesi Ferda Apak da faciada hayatını kaybetti. İki çocuğuyla birlikte tatile giden İzmirli su yolcu çifti de yangında mahsur kaldı. Babayla oğlu dışarı çıkmayı başarırken anne ile kızı ne yazık ki kurtarılamadı. Bursalı diş hekimi Yasemen Boncuk, Erhan Tüzgiray çiftiyle iki çocuğu yaşamını yitirdi. Bartınlı Şevval Şahin 1,5 ay önce otelde garson olarak çalışmaya başlamıştı. Yangın sırasında babasını görüntülü aradı, canını kurtarmak için pencereden atlamaya o an karar verdi. Genç kadın yoğun bakımda yaşam savaşı veriyor.
Kartalkaya'daki yangın faciası Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Bolu Belediyesi'ni de karşı karşıya getirmişti. Tartışmalar devam ederken çok çarpıcı bir gelişme yaşandı ve Bolu Belediyesi itfaiyesinin günler önce yanan oteli denetlediği, yönetmeliğe uygundur raporu verdiği ortaya çıktı.
Bizim rutin denetim yapma görevimiz yok. Burası bizim belediye sınırları içerisinde değil.
Böyle demişti ama yetki ve sorumluluk tartışmasında yeni perde açıldı. Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nün yanan otelin restoran bölümünü denetlediği ve yönetmeliğe uygundur raporu verdiği ortaya çıktı.
2007 yılından sonra herhangi bir şekilde Bolu Belediyesi tarafından bu binaya yangına uygundur, yangınla ilgili önlemler alınmıştır şeklinde herhangi bir rapor verilmemiştir.
Bugüne kadar da tarafımıza bildirilmiş itfaiye tarafından olumsuz bir durum yangın yeterle ilgili bulunmamış.
Türkiye'nin yüreğini yakan yangın faciası siyasetin de gündemindeydi. Yeni bir polemiğin de fitili ateşlenmişti. Bolu Belediye Başkanı belediyenin sorumluluğu yok derken çok çarpıcı bir rapor ortaya çıktı.
Diyorlar ki Bolu Belediyesi'nin itfaiyesinden yangın yeterlik belgesi aldık. Arkadaşlar o belgenin tarihine bir bakın.
Tanju Özcan yangın yeterlilik belgesinin 2007 yılında verildiğini söylese de yanan otelin içindeki bir işletmenin belediyeye başvuru yaptığı ve yangından sadece 19 gün önce yangın yeterlilik belgesi aldığı ortaya çıktı.
2007 yılında bu otel yapılırken Turizm Bakanlığı Bolu Belediyesi'nden bir talepte bulunur. Bolu Belediyesi de o gün uygunluk belgesi verir.
Oteldeki kafe restoran bölümüne onay verense iddiaya göre Tanju Özcan'ın dayısının oğlu Sedat Gülener. Ortaya çıkan yeni belgeler belediye ile bakanlık arasındaki yetki tartışmasını farklı bir boyuta taşıdı.
Hesabını kim verecekse en ağır şekilde verecek. Takip edeceğiz.
Ve Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etmekle suçlandı ve Kayseri'de Suriyelilere yönelik olaylara neden olduğu gerekçesiyle tutuklandı efendim. Marmara Kapalı Cezaevine götürüldü. Sosyal medyadan mücadeleye hapishanede de devam edeceğim paylaşımı geldi.
İstanbul'a kadar geliyoruz.
Mahkemenin vermiş olduğu bu kararı yüce Türk milletinin vicdanına emanet ediyoruz.
Kaçma şüphesi var denildi. Cumhurbaşkanına hakaret suçlamasından beraat etti ama soruşturma genişletildi. Halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etmekle suçlanan Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ tutuklandı.
Ne yazık ki tutuklama kararı verdi.
Özdağ'ın sığınmacı ve Suriyelilerle ilgili 11 sosyal medya paylaşımı delil sayıldı. İfadesinde suçlamaları reddedip Suriyelilere eve dönün çağrısı yaptığını öne sürse de Kayseri'deki olaylara da neden olduğu gerekçesiyle karar alındı.
Bundan sonra her bir Zafer Partili Ümit Özdağ'dır.
İtiraz hakkımız var. 30 gün sonra yeniden gözden geçirilmesini bekliyoruz.
Özdağ Marmara Kapalı Cezaevine götürülürken Zafer Partisi'nin Genel Başkan Vekilliğine Mehmet Ali Şehirlioğlu seçildi. Zafer Partisi Genel Başkanı'nın tutuklanmasına muhalefetten peş peşe tepki gelirken Müsavat Dervişoğlu Çağlayan Adliyesi önünde mücadeleye devam edeceğiz dedi.
Bu ihanete geçit vermeyeceğiz. İstanbul'a peşinizdeyiz başkanım.
Bir son dakika gelişmesini aktaralım hemen. Kartalkaya'daki yangın faciasında hayatını kaybedenlerin sayısı ne yazık ki yükseldi ve felakette 3 kişi daha hayatını kaybetti. 3 canımızı daha kaybettik efendim ve ölenlerin sayısı 79'a çıktı diyelim ve devam edelim siyasetin sıcak başlıklarıyla. DEM Parti heyeti bugün ikinci kez İmralı'ya gitti.
4 saatlik görüşme sonrası Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan adadan ayrılırken önümüzdeki günlerde yeni ziyarette konuşulanlara ilişkin kapsamlı açıklama yapılması bekleniyor.
Adalet Bakanlığı onay verdi. DEM Parti heyeti ikinci kez İmralı'ya gitti. Gözler yine Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'den gelecek açıklamaya çevrildi.
Kurmaya çalıştığımız barıştır ve bunun için herkesten desteklerini bekliyoruz.
Yeni süreç MHP lideri Bahçeli'nin çağrısıyla başlamıştı. 28 Aralık'taki ilk ziyaretin ardından meclis turu tamamlanmış, heyetin yaptığı açıklamada görüşmelerin umut verici olduğu vurgulanmıştı.
Onlara vereceğimiz en büyük armağan çatışmalı süreci sonlandırmak, bunu bir barışla taçlandırmak olacaktır.
Ahmet Türk sağlık sorunları nedeniyle İmralı'ya gitmezken Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder bu kez 4 saatlik bir görüşme gerçekleştirdi. İlk temasta çağrı yapmaya hazırım ifadesi en dikkat çeken başlık olmuştu. DEM Parti heyetinin kapsamlı açıklamayı önümüzdeki günlerde yapması bekleniyor. En çok merak edilense silah bırakma çağrısının gelip gelmeyeceği.
İstanbul Başakşehir'de dün gece elektrik telleri bomba gibi patladı. Mahalleli kabusa uyandı ve o panik anlarında sesleri duyan sokağa koşup kamerasının kayıt tuşuna bastı.
Elektrik telleri havai fişek gibi patladı, mahalleliyi korku ve panik sardı.
Koptu, arabalara zarar geldi. Bakın bu şekilde patlıyor.
Başakşehir'de dün akşam saatleriydi, kısa devre yapan kablolar bomba gibi patladı. Sokağa dökülen mahalleli o anları korkulu gözlerle izledi. Üstelik bu ilk de değildi.
Bir hafta önce elektrik gitmişti. Yine aynı şekilde aynı sıkıntı bir daha var. Bu şekilde devam ediyor.
Tellerden kopan parçalar etrafa saçılırken vatandaşlar o anları telefon kamerasıyla kaydetti.
Söndüremiyoruz. Yangın çıkma ihtimali var.
İhbar üzerine bölgeye elektrik ekipleri sevk edildi.
Hatay'da yolda yürüyen kadın çantasından su almak isterken cüzdanını düşürdü. Sonra da yoldan geçen 3 genç cüzdanı alıp gitti. İşte o anlar.
Yürüdüm gittim. Baktım cüzdanım yok.
Düşürdüğü cüzdanını yoldan geçenler aldı. Talihsiz kadın hazine bulmuş gibi sevinen o gençlere seslendi.
Almış böyle seviniyor. Ben üzülürken orada onlar sevinmişler.
Hatay'da yaşayan Hatice Yeter çantasından düşen eşyasını son anda fark edip aldı. Sadece birkaç saniye sonra cüzdanından oldu.
Susadım, çantamdan su çıkarttım. Yürüdüm gittim. Baktım cüzdanım yok.
Cüzdanda 5000 lirayla komşusunun bozdurmak için teslim ettiği 200 sterlin vardı. Cüzdanı bulup alan gençler adeta sevinçten havalara uçtu.
Emanet para olduğu için beni çok üzdü. Siz orada sevinirken ben çok üzüldüm gençler.
Cüzdan mağduru kadın görüntülerdeki 3 gence seslenerek kendisini bulmalarını istedi.
Gelin benden özür dileyin, şikayetimi geri alacağım.
TÜİK 2024 yılı konut satış rakamlarını açıkladı ve verilere göre geçtiğimiz yıl konut satışı adeta patladı. %20'lik artışla neredeyse 1,5 milyon konut satışı gerçekleşti.
Bu aralar ev satın almak için geliyorlar. Aralık sonunda bayağı bir talep oldu. 2 milyon 3 milyon bandında arıyorlar.
Çarpıcı verileri TÜİK açıkladı. Konut satışında rekor yaşanırken en çok konut İstanbul'da, en az Ardahan'da satıldı.
Türkiye genelinde konut satışları 2024 yılında bir önceki yıla göre %20,6 oranında arttı.
Yılın son çeyreğinde yapılmış olan faiz indiriminden kaynaklı faizler düşecek, gayrimenkul değeri artacak düşüncesiyle yaşamak için de alıyorlar, yatırım için de alınıyor.
Altından çıkan konuta yöneldi. Son 3 yılın en yüksek satışı yapıldı.
Giresun'dan ev satın aldım, daha yeni aldım. 2 milyon 200 bin TL'ye bana mal oldu. Fiyatların yükseleceğini duydum. Bu fiyatı da kaçırmak istemedim.
Türkiye genelinde toplam 1 milyon 478 bin 25 konut satılırken yabancıların talebi önceki yıla göre %32,1 azaldı.
2024 yılı çoğunluk yerli aldı. Yabancı satışı 2024'te çok düştü.
Sadece Aralık ayındaysa bir önceki yılın aynı ayına göre %53,4'lük artışla 212.637 satış yapıldı.
Show Ana Haber'in sonuna geldik efendim. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.